Kış hazırlıklarımızın üçüncü bölüm videosuna hoş geldiniz. Bu videomda Antalya ili Elmalı ilçesinden getirtmiş olduğumuz domateslerle salça yapıyoruz.
Evet, şimdi de size şehir hayatında en büyük atılan kazığı göstereyim. Köy kahvaltısı. Bak burası köy. Bak burası patates, yumurta, çay. İşte bu da köy kahvaltısı meşhur. Hepsi ayrı ayrı peynir bunların. Aynı peyniri böyle parmaklarıyla esip deri peyniri. Kalıba döküp beyaz peyniri diye vermiyorlar. Domates, yağlı katmer, yufka ekmeği. Bak hep ev yapımı zeytin vesaire bilmem ne.
Hmm.
Yani kedi dediğin şey kıl yumağı zaten.
Ama altı, ama altı tane çocuk doğurdu.
Kaç altı tane doğurdu? O senin bildiğin altı tane doğurdu.
Hmm, doğru. Ama yine çok fazla doğurdu. Sen nasıl bu kadar doğurdun?
Oğlum sen jinekolog mu olacaksın? Sana ne kedi nasıl doğurmuş doğurmamış?
Ben jinekolog olmayacağım.
<laughs> Allah Allah.
Her gün ben bu kediyi seveceğim. Bu benim kedim.
Bu da yeğenim Maya.
Burada da karşınızda kedi.
Kediyi tanıtmıştık zaten Erhan.
Ya
Burada bu tarafa geldi. İşte burada.
Maya yengen içeriden bir bıçak verdi.
O muhtemelen benim yanıma tekrardan gelecek.
Domatesleri doğradılar. Şimdi tuz atıyorlar.
Al kızım.
Bu kadar yeterli mi anne?
Hı? Yeter. Yeter. Karıştırdıkça bunu bir iki gün sonra karıştırırım ben bir daha atarım.
Karıştırdıkça tuz ekleyeceğim.
Hı.
Az az eklenecek.
Hı. Yenecek. Şekilde
Bunların ağzını kapatacağım mı şimdi?
bağlayacağım
İple bağlayacaksın. Kaç gün bekleyecek? Yumuşayana kadar. Evet, köyde hiçbir şey ziyan olmaz. Bu da temizlikten artan şeyler, domates kalıntıları.
tavuklara ver.
Bunlar da tavuklara verilecek.
Köyde yardımlaşma hala bitmiş değil. Sağ olsun teyzem bize yardım etti. Annem, teyzem ve eşim domatesleri doğrayarak, temizleyerek salça yapımına giriştiler. Biz bu mevsimde, yani Ekim ayı itibariyle domateslerin kasasını on liradan aldık. Bir kasa domateste yaklaşık on beş on altı kiloda domates var.
Evet, salçalık domateslerin suyunu bir kere süzdük. Ondan sonra tekrar çok az tuz atıp güneşin altında, çok da sıcak değil, yani böyle alalı güneş olacak. Orada bekliyor. Suyunu kaybettiği için hacmi azalıyor.
Poşetler içerisinde veya plastik bidonlarda yeterince bekletilen domatesler rende veya ilistirlerden geçirilerek kabukları ve çekirdekleri ayrılır.
Daha sonra normal odun ateşinde sekiz saat boyunca kaynatılır. Rendelenmiş domatesler salça kıvamına geldiği zaman sekiz saatin sonunda son bir kez tadına bakılarak tuz atılarak ocaktan indirilir. Tüm bu işlemler bittiğinde de kavanozlara konularak kaldırılırlar. Afiyet olsun. Daha güzel videoları sizlere ulaştırabilmem için lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi günler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.